Evet beyler, arkadaşlar, yine kadınları geçtiğimiz bir nokta. Bir kez bir tane hayırda kadınları geçemedik biz. Hep pislikte. Sanal kumar. Oynayanların onda dokuzu erkek. Yuva yıkan yıkana, intihar eden edene. Her hafta işte her gün aşağı yukarı yetmiş yüze yakın e, soru cevaplıyordum. Artık gözlerim falan çok yoruluyor. Başım çok ağrıyor. O yüzden düşürdük onları. on, on beş, yirmi. Bunların yüzde otuzu, yüzde kırkı kumar bağımlılığı, sanal kumar. Telefondan giriyor. Bir siteye üye oluyor. Bütün sitelerin ortak noktası şu. İlk e, yirmi döndürme, yirmi tuşa basma, e, yirmi spin. Heh, ilk yirmi spin bedava. E, ilk yirmi bin T L'nin benden. Kim kime yirmi bin T L vermiş ya? Senin hesabına güya orada yirmi bin T L tanımlıyor. Döndürüyorsun, döndürüyorsun. üç kazanıyorsun, beş kazanıyorsun. Önce bir yapay zeka sana bir üç beş kazandırıyor. Sonra başlıyorsun kaybetmeye. Sonra para yatırmaya başlıyorsun. Kaybediyorsun, kaybettiğin parayı tekrar geri almak adına biraz daha para yatırıyorsun. Arkadaşlarından borç istiyorsun. Sonra yetmiyor, bankaya gidiyorsun faize, Allah'la savaşa. Kumara girme dedi Allah sana, dinlemedin. Gittin faize. Bankadan kredi çektin, onu da yatırıyorsun. Sıfır. Sonra gidecek bütün kapılar kapandığı için elinde tek bir şey kalıyor. İntihar. İntihar eden edene. Türkiye'de sanal kumar oynayanların yüzde ellisi intiharı düşünüyor. Yüzde on yedi ila yirmisi teşebbüste bulunuyor. Kim oynuyorsa bu sanal kumarı bir kere intiharı bir düşünüyor. Şeytan kaosu çok sever. Şeytan bütün servetini kaybetmeni ve sana intihar fikrini empoze etmeyi çok sever. Ne kadar fazla insan ölürse, ne kadar çok savaş olursa dinsizlik o kadar artar, açlık arttıkça dinsizlik artar. Şeytan kaosu, savaşı, kavgayı çok sever. Şeytan tüm servetini, tüm varlığını kaybetmeni çok sever. Çünkü tam bu anlarda yanına gelir ve fısıltı verir. İntihar et, kurtul ya. Çek ilacı, at kendini köprüden. Fantastik bir şey istiyorsan elli katlı binadan atla. En son bir Süpermen şekliyle gitmiş olursun. İntihar et, bütün borçların sıfırlanacak, huzur içinde yaşayacaksın. Yahu şeytan, ahmak. Bu maçın ilk yarısı. Maçın ilk, daha ikinci yarısı var. Öldükten sonra bir yarı daha var ve ikinci yarı bitmiyor. Düşünmediğin şey bu. İlk yarı bitiyor ama ikinci yarı bitmiyor. Ebedi hayat, ahiret bitmiyor, sınırsız. Bunları veriyor gençlerimize. Bir, ülkenin mevcut parası yurt dışına kaçırılıyor bu kumarcılar tarafından. İki, gençlerin hayatları bitiyor. Daha evliliğe giremeden kumarla gençlerin hayatı bitiyor. Devam et.
Allah'ımız ne diyor? Şüphesiz şeytan içki ve kumar yoluyla aranıza düşmanlık ve kin sokmak. İçki, kumar. Ne yapar? En çok düşmanlığı ve kini artırır. Kumar dediğin şey karşıdakinin masada, aynı kumar masasında kağıt oynarken, zar atarken karşıdakinin cebine tık elini sokuyorsun, parasını alıyorsun. Kumar budur. Şimdi bir yolda yürürken senin cebine elini soksa ve paranı alsa kin ve düşmanlık ortaya çıkmaz mı? Kavga ortaya çıkmaz mı? Cinayet sebebidir. Kavga yaparsın. Allah diyor ki kumar cinayet sebebidir. Kini ve düşmanlığı artırırsın. Kin sokmak sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıko- alıkoymak ister. Artık vazgeçtiniz değil mi? Allah'ımızın açık ayeti burada. Sen hala ne içkisinden ne kumarından bahsediyorsun. Mevla Teala şu bizim milleti ve dünyadaki Muhammed ümmetindeki kumar bağımlılığını yok etsin. Kalplere de tiksinti versin. Amin.